Arkadaşlar merhaba. Şimdi ben e, burada şeye çıktım. Bakın artık hesabım değişti. Arkadaşlar ben bu duruma üzülmüyorum. Hatırlıyorsanız bak şu hesabı kurmuştum. Nerede arkadaşlar? Bir dakika. Neredeydi ya bu? Buraya e, Keten Kerem yazarsak insanlar. İşte şu arkadaşlar. Bu hesabı çalabilir misiniz arkadaşlar? Çok acil bir şekil lazım. Ee, ben şu, herhalde bana bana bir yardım ederseniz çok sevinirim. Artık bu hesap bug'a girme girmelere başladı. Bilmiyorum. Ee, ben bir boku yedim. Keşke olsaydı bu hesapta. Ben şu an üzgün değilim. Çünkü e, bu hesapta daha daha yeni başlamıştım. Bir ay önce başladım. Bu hesapla idare edeceğim arkadaşlar. Şu an iki hesabım var. Bu e, şu hesabı çalabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum şu arkadaşlar. Bakın. Ben bunu oynayabilirim. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi diliyorum. Ee, keşke o hesapta olmasaydım. Çünkü o hesap daha iyi değildi. Herkese bay bay arkadaşlar. Dors'ta artık bu hesapla Doors'a başlayacağım. Herkese bay bay.